Ya Sevil, Aykut'a söylesene beni şu arkadaşı Tuncay'la tanıştırsın. Çok hoş çocuk, ne olur lütfen. Tamam söyleyeyim Aykut'a, gelsinler beraber. Tuncay benim ilköğretimden arkadaşım. Aynı üniversiteyi kazandık. Yine denk geldik ya. Ya Ecem? Bana ne? Ecem sen hangi bölümde okuyorsun? Pardon, sana ne? Seni ilgilendirmez yani. Tamam. Ecem bana bir yardım eder misin mutfakta? Kızım sen demedin mi beni tanıştırın diye? Niye bok gibi davranıyorsun çocuğa? Ne bu histerik hareketler ya? Kızım ağırdan satıyorum kendimi. Dünden razıymış gibi mi gözükeyim yani, saçmalama. Ne içelim Tuncay? Valla varsa ben bir soda. Bir parça da limon. Kanka ben kalkayım ya. Okulda falan görüşürüz. Kendine iyi bak. Güle güle. Ay, çok hoş çocuk. Sizce o da benden hoşlanmış mıdır ya? Deli misin? Bayıldı sana çocuk ya. Gözlerinin içi parlıyordu. Hatta siz içerideyken dedi ki keşke dedi anama avradıma sövse de evlenme teklif etsem.